Merhabalar, yine birlikteyiz bir videomuzda. Bugün sizlere tatlı yapmak istiyorum. Mutfaklarımızın en çok sevilen tatlılarından revani ile başlamak istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerimizi ben şuraya hazırladım. Sırasıyla size göstermek istiyorum. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1,5 bardak irmik, 1 su bardağımız unumuz, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, 4 yumurta, süslemesi için ceviz kullanıyorum. Bir tane kabartma tozumuz, bir tane de vanilyamız var. Ve hemen revanimizi hazırlamaya başlayalım. Ve çok güzel bir revani yapmak istiyorum size. İnşallah beğenirsiniz. Mükemmel bir lezzet. Yumurtalarımızı çırpma kabımıza kırıyoruz. Hemen arkasından şekerimizi ilave ediyoruz. Şekerimizi ilave ettikten sonra biraz özleşene kadar çırpıyoruz. Şekerimizi önce köpük kıvamına gelene kadar bir 2-3 dakika eritiyoruz. Erittikten sonra diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz. Şöyle şekerimiz yumurta ile güzelce çırpıyoruz. Bu benim için yeterli. Şekerimiz özleşti. Hemen arkasından unumuzu, bir paket kabartma tozumuzu, onun akabinde hemen vanilyamızı şöyle bir hafif unumuza karıştırıyoruz. Daha sonra bir çırpım çırpıyoruz. Unumuzu yediriyoruz. Daha sonra diğer malzemelerimizi ilave ediyoruz.
Yoğurdumuzu, arkasından sıvı yağımızı ve yine bir karıştırarak bir dakika kadar çırpıyoruz. Ve ben mikserimi kapatıyorum. Mikserimi kapattıktan sonra diğer işlemleri el çırpma teliyle yapacağım. Çünkü irmiğimizi çırpmayla yapmıyoruz. Makineyle, elimizle yapıyoruz. Hemen irmiğimizi de ilave edip şöyle irmiğimiz tamamen revanimizin içine karışana kadar karıştırıyoruz. Bu kadar basit, revanimizin malzemesini hazırladık. Şimdi hemen fırınımızı açıyoruz. 200 dereceli fırında üstü kızarana kadar pişireceğiz. Borcamımıza şöyle tereyağımızı alıyoruz. Elimizle tabanını yağlıyoruz. Güzel bir şekilde her tarafa gelecek şekilde yağlıyoruz. Arkasından çok az şöyle bir un sepeliyoruz. Hemen şöyle bir unumuz yayılsın diye. Daha sonra revanimizi pişirme kabına alıyoruz. Şöyle yaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir akıcı kıvam oldu. Hemen şöyle sizin zevkinize kalmış. Ben şu an ceviz kullanmak istiyorum. Şöyle cevizlerimizi dilim olacak şekilde, ortaya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Revanimiz pişmeye hazır. Hemen 200 derece fırınımız ısındığı gibi içine koyuyoruz. Üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Ve şunu da eklemek istiyorum. Fırından çıkardıktan sonra kekimiz ılık olacak. Şerbetimiz sıcak olacak. Şimdi bunun pişmesini beklerken biz şerbetimizin yapımına geçelim. Evet, şerbetimiz için gerekli olan 2,5 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. 3 bardak da su ilave ediyoruz.
Ve kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra ılık ateşte kalmasına dikkat ediyoruz. Çünkü şerbetimiz sıcak olacak. Kekimiz, revanimiz ılık olacak. O yüzden buna dikkat edelim. Ben tat vermesi için bir tane içine küçük limon atmak istiyorum. Her zaman acayip güzel bir aroma veriyor. O yüzden limonumu da içine attım ve kapağını kapatıyorum. Evet, revani kekimiz ılık oldu. Ilık olduktan sonra şerbetimizi kaynattık ve üstüne hemen tenceremizden şöyle yavaş bir şekilde şerbetimizi ilave ediyoruz. Kekimiz ılık olacak, şerbetimiz sıcak olacak. Bayanlar, baylar, harika bir şekilde gördüğünüz gibi revanimiz mükemmel bir şekilde emiyor. Emdikçe de şişiyor gördüğünüz gibi. Şöyle komple şerbetimizi döküyoruz. Limonumuzu da koyuyoruz. Evet, şerbetimizi koyduktan sonra şerbetimiz bir yarım saat 45 dakika içinde komple çekmiş olacak. Soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. İnşallah memnun kalırsınız. Denemeyi unutmayın. Evet, karşınızda bir o kadar pratik ama bir o kadar da lezzetli revanimiz hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Ve desteklemek için abone olmayı da unutmayalım lütfen.